Enoshima'dan herkese günaydın. Hem dinlenelim, hem farklı bir yer görelim, hem de o şehrin kalabalığından biraz uzaklaşalım istedik. Girer girmez de böyle buzun içinde salatalık satıyorlar.
Tam senlik.
Serinlemek için. Bugün 38 derece.
Bu gördüğünüz suda paranızı yıkadığınız zaman iki katına çıktığına inanıyorlar. O yüzden değerli eşyalarını getirmişler. Altın, mücevher ne varsa bu abla bu suda yıkıyor. İnanıyor ki iki katına çıkacak. Bu abla da bozukları yıkıyor. Enoshima'da yukarıya doğru tırmanırken bu manzaraya karşı kahve içebilirsiniz. Kahvenizi içtikten sonra bu bahçeye girmeyi de mutlaka unutmayın. Bu bahçe normalde ücretli ama belli bir saate kadar ücretsizmiş. Sanırım saat 5'e kadardı ya da öğlene kadar, tam bilmiyorum. Arkadan gelen böcek seslerine dikkat ederseniz bu sesler her yerde. İsmini bilmiyorum böceğin ama gerçekten doğanın içinde yürürken size o atmosferi hissettiriyor. Enoshima'da bulunan bu gözlem kulesine çıkabiliyorsunuz. Biz Enoshima Free Pass aldığımız için onunla çıktık. Buradan bütün Enoshima'yı 360 derece görebiliyorsunuz. Kesinlikle çıkmaya ve görmeye değer. Ve ayrıca bir üst katı daha var çıktığınız yerin. Oraya çıkıp orada oturarak manzaranın keyfini de daha fazla çıkartabilirsiniz. Ve sırada Enoshima'da bulunan mağaralara doğru yol almak var. Mağaralara giden yol gerçekten çok güzel. Merdivenlerden iniyorsunuz, manzaraya karşı yürüyorsunuz. Ve işte mağaranın içindeyiz. Mağaraya girişte size bir mum veriyorlar. Bu mumlarla beraber yürüyorsunuz.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
İçeride sizi çok güzel sürprizler bekliyor.
Selamünaleyküm.
Ejderhayı öttüren kadın. Ve dönme vakti geldi.
Teknolojiye.
Dönüşümüzü bot ile yaptık. Gelirken yürüyerek çıkmıştık ama geri dönüşte tekrar aynı yolu yürümemek ve vakit kaybetmemek için botla geri dönmeyi tercih ettik. Bizim için uzun bir yürüyüş oldu. Küçük bir bot olmasına rağmen gayet konforluydu. Enoshima'nın güzelliklerini seyrederek yolumuza devam ettik. Daha Enoshima'ya gelmeden girişte gidiş dönüş size bilet satabiliyorlar.
Ama ben giderken yürüyerek, dönerken de bot ile dönmenizi tavsiye ederim. Çünkü yürürken de çıktığınız merdivenlerden ve aldığınız yoldan çok daha fazla keyif alacaksınız. Yoksa bu manzaraları kaçırmış olurdunuz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi mutlaka unutmayın.